Dünyanın en güçlü ve en cesur köpek cinsleri. 20 numara Dogo Argentino, Arjantin. 19 numara Tibet Mastifi, Çin. 18 numara Cane Corso, İtalya. 17 numara Presa Canario, İspanya. 16 numara Pitbull, Amerika. 15 numara Bandog Mastiff, Amerika. 14 numara Doberman, Almanya. 13 numara Great Dane, Almanya. 12 numara Bull Mastiff, Amerika. 11 numara Saint Bernard, İsviçre. 10 numara İrlanda Kurdu, İrlanda. 9 numara Alman Çoban Köpeği, Almanya. 8 numara Malaklı, Türkiye. 7 numara Napoli Mastiff, İtalya. 6 numara Malinois, Belçika. 5 numara Leonberger, Almanya. 4 numara Kafkas Çoban Köpeği, Azerbaycan. 3 numara Newfoundland, Kanada. 2 numara Alabay, Türkmenistan. 1 numara olan müthiş köpeğimizden önce siz de eğer köpek severseniz lütfen şimdi videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Dünyanın en güçlü ve en cesur köpeği 740 PSI ısırma kuvvetiyle de 1 numara Sivas Kangal, Türkiye. Peki sizce en güçlü ve en cesur köpek hangisi?